Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yaman Alp. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar Among, Among Us oynayacağız arkadaşlar. Baya güzel bir oyun arkadaşlar, böyle küçük küçük adamlar var arkadaşlar. Onlarla görev falan filan yapıyorsun arkadaşlar. Değişik bir oyun. Ben de sizlerle beraber oynayacağım arkadaşlar. Ben bunu oynamıştım bayağı bayağıdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber oynayacağım arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak em, online oynamak istiyorsunuz. Online'a basın. Free play oynamak istiyorsunuz. Yani tek oynamak istiyorsunuz. Free play basın arkadaşlar. Ama ben online oynamak istiyorum. Hemen online'a bastım arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben em, oyunda adım Alpiyet arkadaşlar. E, böyle public. Hatta arkadaşlar şimdiden başlayalım. E, Find Game'e basıyorsunuz. Eğer online oynamak istiyorsunuz. Ben oynayacağım. Burada e, istediğinize tıklayın arkadaşlar burada. Ben şu Got Flea tıklayacağım. Aa, açılmadı, bir saniye. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye cidden. Evet arkadaşlar, oyunumuz başladı arkadaşlar. Bakın. Böyle arkadaşlar. Bu benim arkadaşlar sarı olan Alpiyete. Evet arkadaşlar, ben şimdi burada arkadaşlar skinlerimi değiştireceğim. Yani arkadaşlar ben ilk olarak hat'e bakacağım arkadaşlar. Hat'te ne seçsem bilemedim. Vallahi arkadaşlar ben şey seçeceğim. Neydi o? Bunu seçeyim. Aynen. Bunu seçeceğim arkadaşlar. Tamam, şimdi kapatalım. Bakın arkadaşlar nasıl oldu. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, şimdi buradan çıkabilmemiz için bekleyeceğiz arkadaşlar bayağı. Evet arkadaşlar, sığ dedi ve crime wait dedi arkadaşlar. Ve oyunumuz başladı arkadaşlar. Bak burada neler var. Bakın arkadaşlar. Bayağı güzel bir oyun. Arkadaşlar bu arada bu oyunda yazışabiliyorsunuz. Arkadaşlar bakın. Burası şu an kafe galiba. Şuraya report'a bastım. Evet. Discuss. Evet arkadaşlar, oyunda birisini şu an yendim. Evet arkadaşlar, bakın. Şu hayalet var ya arkadaşlar şurada. İşte arkadaşlar. Ben play again'e basayım. Arkadaşlar reklam çıktı. Evet arkadaşlar. Şöyle. Başlayacağız birazdan arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Nasıl olacak acaba? Arkadaşlar şu an bekliyorum. iki, bir, sıfır. Evet başladı. Evet arkadaşlar, sus diyor. Yani susun diyor. Evet. Arkadaşlar oyunumuz başladı arkadaşlar. E, arkadaşlar şimdi burası arkadaşlar bir tane bölüm. Burada ne? Bu ne ya?
Arkadaşlar bu arada e, bu oyunda gizli gizli kapılar var. Bu ne? Use. Hayır. Ben daha önceyim. Bu neyi? Bu ne? Aa, yaprakları koyacağım. Evet arkadaşlar, burada böyle böyle görevler verebiliyor. Evet. Yaptım. Hayır. Kaç. E arkadaşlar. Bir şeyler patlayacak galiba. En uzağa giden kazanır. Galiba arkadaşlar öyle bir şey. Oğlum burası neresi ya? Bu televizyon ne? Anlamadım. Hatta buralar. Evet arkadaşlar ben e, hemen... Arkadaşlar nereye gidiyorsunuz ya? Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bu arada ben... Aa, burada yok mu? Bu ne? Hayır. Birisini öldürdüm galiba oyunda yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, bu oyunda bu arada birinci olmak da var arkadaşlar. Player elendi. Arkadaşlar burada yazışabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu oyunun çoğu zaten İngiliz. Ben yazayım bir tane. Arkadaşlar biraz İngilizcem var ama gene de yazacağım arkadaşlar. Şöyle hello yazayım. Tamam. Şöyle gönder. Evet arkadaşlar. Abi bu ne ya? Arkadaşlar bir tane küfür yazdı Lost. Lost. Türk müsün? Arkadaşlar I didn't report it. Arkadaşlar ben yazıyorum. Loser diye birisi var. Loser. Hello yazayım. My name is name is Y T. Evet arkadaşlar. Şunu da gönderdim. Loser. Hello, my name is Y T arkadaşlar. Bu arada em, oyunumuz biraz birazdan başlayacak arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ben de çok merak ediyorum. Arkadaşlar burada please. Aynen Loser. Loser. Yellow vote. Bakın arkadaşlar beni dedi. Gördünüz mü? Evet arkadaşlar ben e, o zaman yellow vote diyorsunuz ya oğlum. İngilizler. I am Turkish. Turkish. A pardon, Türk.
Evet arkadaşlar, I am Turkish yazdım. Oğlum, Turkish yazmışım arkadaşlar, olmadı. Arkadaşlar vote yazıyorlar. Ee, ben şimdi arkadaşlar oyunun sesini biraz daha mı açsam? Aa, zaten sesliymiş arkadaşlar. Ama ne oldu? Bu da bu ne? Anlamadım ama arkadaşlar bunlar ne? Pumpkin bir şey yapmış. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz başladı. Arkadaşlar bu sefer turuncu renkliyim. Oyun bazen ara sıra kendisi renk değiştirebiliyor. Ama ben turuncu rengi seçmeyeceğim. Abi sarı sarıyı almışlar. Mor. Beyaz alayım. Nasıl fikir? Bence güzel. Arkadaşlar bu arada ben bu şövalye şapkasını takmayacağım arkadaşlar. Şurada güzel bir cowboy şapkası var. Onu takacağım arkadaşlar sizlerle beraber. Evet arkadaşlar. Among Us güzel bir oyun arkadaşlar. Yani Among Us baya güzel bir oyun. Sizlere de yüklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Sizler de yükleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. E, şu an oyunumuz başladı. Evet, burası kafe. Herkes buraya gidiyor. Burada herhalde görev falan var. Aynen. Çok doğruyum. Ya arkadaşlar. Heh, yüz. Bu ne? Bu ne anlamadım arkadaşlar ama değişik bir şey ihtimalen. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi oyunda arkadaşlar hayalet olduk. Bakın arkadaşlar. Gezebiliyoruz burada uzay boşluğunda arkadaşlar. Hayaletiz artık. Arkadaşlar yani. Nasıl desem. Ha, çok iyi. Aa arkadaşlar ameliyathane. Yok değilmiş ama benzeri bir şey. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu görevi yapsam. Ee, evet. Bu ne? Aa, burada kameralar var arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar biz hayaletiz galiba. Kim öldü? Arkadaşlar öldük ya. I P T çarpı yazıyor. Arkadaşlar ya. Yani. Dur. Ver ver tamam. Ben baştan başlayacağım o zaman arkadaşlar. Leave game'e basıyorum. Evet arkadaşlar, bu sefer tekrar oynayacağım arkadaşlar. Find game'e basıyorum. Online daha eğlenceli yani. Ben şuna basacağım. Aa, arkadaşlar bir saniye lütfen. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz başlamıştır arkadaşlar. Ve arkadaşlar oyunumuz başladı. Sus diyor. Susun. Evet. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuz başlamıştır arkadaşlar. Ee, Victory diyor. Play again'e tekrar basıyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay dilerim arkadaşlar. Bu video için altı like istiyorum arkadaşlar. Bay bay.